Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün vlog çekeceğim. Ay yeni uyandım. Çok kötü gözüküyorum. Tamam, şimdi telefonu şuraya koyayım. Tamam. <laughs> Gözüküyorum. Şimdi buraya kafayı düşüyorum. Köpük yapacağım. Sakin. <laughs> Tamam, köpük yapıyorum. Arkadaşlar bu ne diye sorarsanız TikTok'tan gördüm. Yapıyorum. Ben de herhalde işe yaramayacak çünkü böyle bukle bukle olması gerekiyor. Çünkü saçım kısa. Bir de kısa olduğu için burayı da yapamadım. Yani yaptım da gece bu şekilde uyuduğum için çıktı. Saçımın gireceğinden o kadar eminim ki. <laughs> Odamda ise kardeşim var. Berkay gel buraya. Sana bir şey göstereceğim. Gel. Tamam, korktun mu? Sorry. Sorry, tamam gel. Gel. Korktum. <laughs> Burnuma girdi. Burnuma girdi. Şimdi gözüme yıkamalıyım acil. Videoyu durduramayacağım. Şimdi ne yapacağım? Birisi burayı karıştırmış. Kim? Acaba ben mi kendim mi karıştırdım? Ben hatırlamıyorum. Tamam. Şunu yapacağım şimdi. Yine aynı lazım. Karkım şimdiden çıkıyor. Bunu beğenmedim. Şuradaki çıkıyor. Aa, çok güzel sörf dalgası gibi oldu. Tamam. Umarım kardeşim orada odamı öldürmüyordur. Yavaşça başlamış. Aa, soğuk bu. Sevmedim. Sevmedim. Soğuk. Ne giyeceğimi bilmiyorum. Herhalde yarın içinde kıyafet seçeceğim çünkü yarın direkt kalkınca giyineceğim. Dişimi fırçalayacağım işte. Sonra direkt arkadaşımın doğum gününe gideceğim. Böyle. O da böyle demiştim. Ne giyeceğimi bilmiyorum. Kot giyerim herhalde. Onların evinde olacakmış. Belki bir şey planlarlar bilmiyorum.
Tamam. Beklemek gerekiyor mu hatırlamıyorum hiç. Kullanım önerileri. Islak yüz. Islak değildi. Sonra ay, boyun ve dekolte bölgesine yukarı doğru küçük dairesel hareketlerle masaj yaparak nazikçe uygulayın. Ilık suyla durulayın. Şey yapın demiyor ya. Nasıl yani? Yukarı yavaşça. Yukarı yavaşça. Buraya koyuyorum. Tamam. Çok sürdüm. Bu kadar çok sürmemem gerekiyordu. Çok sürdüm. Ay bu yapış yapış oluyor. Hafiften sulayacağım. Hafiften vurayım da yıkadım yüzümü. Bir şey olmaz. Geçer. Tamam. Tamam. İdare eder. Öbür kremi bulamıyorum. Frudia el kremini kullanacağım. Bir dakika. Dumanın tüyü ne iş var? Ay. Dur. Gösteremiyorum. Dumanın tüyü var. Benek benek yapacağım. Untouchable, untouchable. Tamam. İyi bence. Sonra ne yapacağım? Dur, dişimi fırçalayacağım. Ha, sonra bukleleri açacağım. Ya da evet, ilk önce giyinip bukleleri açarım. Bukle diyorum da bukle olmayacağına o kadar eminim ki. Bir şey olmayacak bence sadece. Eğimli eğimli olacak o kadar. Yine saçımı uzatıp yine kestirmek istiyorum. Nasıl bir şeyse bana. Saçımı şuraya kadar uzatıp wolf cut kestirmek istiyorum. Ama uzun wolf cut değil. Ay wolf cut diyorum. Katman katman kestirmek istiyorum saçımı. O mu wolf cut oluyordu hatırlamıyorum. Tamam. Tamam, krem de sürdüm. Şimdi coconut, cranberry coconut. Koy.
Yapıyoruz şimdi. Bugün ayın kaçı? 17'si. Evet. 17'si. Yılbaşına kaç kaldı onu hesaplıyorum. Mommy don't know that it's got hot at the body shop. Doing something unholy. Kendi kendime söylüyorum. Aa, çarptım. Aldım. Aldım şunu. Kakao ne var acaba? Ben hiç bilmiyorum size sevdim. Ay sevmek ne? Sevdiğim bazı şarkılardan bazı kısımlarını göstermek istiyorum ve sonra kıyafet seçeceğim. Her defasında bulunuyordu. Şimdi bulunmayacağı tuttu. Sadece bir tanesini buldum. Göstereceğim onu. Çok az gösteriyorum. Ay yani dinletiyorum. Çünkü yasak. Ay, yasak. İşte yasak yasak. Ne giyeceğim? Klasik kot giyeyim. Tamam, kotu seçtim. Bu kahverengi giyeceğim. Üstüne ne giyeceğimi bilmiyorum. Dur, balkona çıkıp dereceye bakacağım. Ona göre giyiniyorum. Sıcak. Dur değil. Sadece güneş geldiği için öyle zannettim. Yani serin. Uzun kollu bir şeyler giyebilirim. Ne giyeceğim? Şunu mu giyeyim bilmiyorum. Yoksa bunu mu? Bu herhalde sıcak olur. Gir güzelce. O yüzden şu ikisini giyeceğim. Şey mi? Askıyı mı kırdım? Yok galiba. Yok, kırmışım çok az. Ay. Şurada kırık. Tamam. <coughs> Şimdi onu giyeceğim. Giyindim. Ay terliğim gözüktü. Ha, gözüktü şimdi. Saçımı açacağım. Kalkülden başlıyorum. Bir dakika. Kalkülüm şeyi nerede? Ha, şurada. Hı. Ha. Papatya. Por papatya. Tamam.
İşte dediğim gibi sadece böyle bukle bukle olacak. Belki biraz tarayınca geçer. Tokayı çıkartamıyorum. Sonra yemek yiyeceğim. Sonra proje ödevimi bitirmeye çalışacağım. Bir tanesini bitirdim. Hayır, iki tane, üç tane bitirdim. İlki bu. Ah. Irregular verbs'ler. 206 tane buldum. Matematik Oyunlar Dergisi dergi yapmamız gerekiyordu. Ve sonra İngilizce bir tane proje ödevim. Sonra bir tane daha İngilizce proje ödevim var. Ay. Ay. Hayır, açılma. Sen sakın açılma. Tamam. Aa, karşılaştırma işte. Eski İstanbul, yeni İstanbul. Bu neden şimdi gösterme gereği duydum. Tamam. Onlar için fotoğraf aldım. Tamam. Sonra ise bir tane Imaginary City proje ödevi var. Kalkülüm. Özür dilerim. Özür dilerim. Böyle olmanı istemiyordum. Tamam. Sonra ise işte İstanbul'da bunu yapacağım. Bir de sosyal bilgiler proje ödevi var. Ona da maket yapmamız gerekiyor. Ben şey yapacağım. Pamukkale. Belki Topkapı'yı da yaparım ama bilmiyorum. Herhalde şu anlık sadece Pamukkale yapacağım. Eğer şey yapacaksak Topkapı'yı onu anneannemle yapacağım. Anneannem çünkü şeyde iyidir yani. Ah, nasıl? Unutuyorum her şeyi. Matematikte. Yani matematik biliyordum da nasıl diyeceğimi bilmiyorum. Tamam. Garip durdu. Garip. Tamam. Şuna geçiyorum. Sofya buldum. Çalışmıyor ama. Çalışsaydı gösterirdim. Şunun içine koyuyoruz. Ses çıkıyordu. Mesela her zaman tüm prensesler hayvanlara saygılı olmalıdır diyordum. <coughs> Tamam. Bu arada bu bornozun şeyi, bornoz kemer, kemeri tuttum, çıktım. <coughs> Sesim çok garip geliyor. Tamam. Düştüm.
Herhalde uzun saçlı olsaydım daha güzel dururdu ama. Karkül. Karkül beni öldürecek. Karkül gerçekten de beni öldürecek. Aa. Tamam. Karkül bir dur. Heh. Ha, oldu. Tamam. Tamam, çok garip durdu ama olsun. Böyle oldu. Dur, taramayı deneyeceğim. Bukleyi değil de şeyi tarayacağım. Üstünü. Ve kalkülü de. Çünkü hayır, taramamalıydım kalkülü. Kabardı. Arkasına ne oldu? Arkası düz kaldı. Hayır. Hayır. Arkası düz kaldı. <coughs> Tamam, iyi. Tamamen gitti sesim. Bir dakika. Tamam, şu an düzeldi. Tamam. Kabartsam mı acaba? Dur şurada deneyeyim. Yok, kötü oluyor kabartınca. Dursun böyle. Şurası ama çok garip durdu şurası. Saçım sanki yağlıymış gibi. Oysa tam taramadan taramadan. Taramadan mı çıktım? Sınav şu an bile aklıma geldi. Tamam, banyodan çıkınca yaptım. Tamam. Çok şöyle hafiften yapacağım. Çünkü çok karışık. Kabarırsa çok kötü olacak. Çok kötü olacak. Şey gibi. Uyanmaya üşenmişim gibi. Ay hayır, uyanmışım da taramaya üşenmişim gibi saç. Şu taraf en azından da idare eder de şu önü. Önleri filan idare eder de arkasında ne? Arkada ne yaşanıyor? Yok hayır, tarıyorum. Çünkü arka tarafı kabarık, burası değil, çok karma karışık oldu her şey. Direkt kabarsın gitsin.
Ama bu gerçekten de taramaya üşenmişim gibi gözüktürüyor. Hermione Granger. Gerçekten de ona benziyor. Dur. Nerede? Var mı burada? Var. Nerede? Ha, şurada. Hermione. Onda saçın altı sadece kabarıktı ya, ona benzer uzun olsaydı. Yok, yapamayacağım ben böyle. Dur, şeyi alacağım. Sırgacı. Sırgaç. Geldi. Tamam. Tüm saçımı yapmayı düşünmüyorum ama şurayı da tararım. Ay, çıldıracağım. Olmuyor. Neden olmuyor? Neden? Neden olmuyor? Tamam, şimdi olacak değil mi? Evet, şimdi yapacağım. Elime geldi. Giymek 2 dakikamı alıyor, saçımı düzenlemek, yapmak 2 saatimi alıyor. Tamam. Ayırmaya üşenmeyeceğim. Hayır, üşeneceğim. Direkt hepsini toplayacağım. Böyle mi istediniz? Olsun öyle size. Hani güzel duracaktınız buklelerle? Şimdi de kalkayım da kabarık. Ay ucu. Ah. Unuttum tabii. Unuttum tabii ya. Şey kabarık ya. Uçları şimdi. Daha çok kabartıyorum. Nedense. Dur, direkt hepsini bağlasam. Topuz yapsam. Topuz olacak umarım. Heh. Oldu mu? Oldu gibi. Şimdi bu kahkülden kurtulmam gerekiyor.
Ay, dışarı çıkmıyorum ya. Boş ver gitsin. Evde kim görecek beni? Ailem dışında. Güzel mi? İdare eder artık. Ne yapacaktım? Ne yapacaktım? Çok kötü gözüküyor. Ben karar verene kadar arkadaşlar görüşürüz. Ben arkadaşlar sonunda yaptım. Bir dakika. Tamam, yaptım. <laughs> Yaptım arkadaşlar. Tamamladım. Burada şöyle yaptım. Göründü mü bilmiyorum. Hayır, kötü bir şey var. Kötü bir şey var. Hissediyorum. Şu kötü, topuz yapacağım burayı. Olacak. Topuz yapacağım. Daha da kötü yaptım. Şu ne? Dandik bir şey gibi sallanıyor. Tamam. Bununla topuz yapmayı deneyeceğim. Sırgaçla. Yaptım. Şu kahkül işini de çözebilsem iyi olacak da. Yaptım, başardım. Topuz yaptım saçımı. Tamam. Artık dokunmamaya çalışacağım. Kalk. Ya. Ne demem gerektiğini bilmiyorum. Altı git. Sen de öyle yap o zaman. Tamam. İkisi de öyle oldu. Tamam, boş ver. Tamam. Böyle dursun. Umurumda değil. Dursun öyle. Bitti. Sonunda hazırlandım. Şimdi ise aşağı kahvaltı etmeye gidiyorum. Arkadaşlar, kahvaltıya geldim. Yemek yiyoruz. Berkay tabii ki de ketçaplı spagetti. Ben sade spagetti. Ve Berkay'ın en az 20-10 defa izlediği Kahramanlar. Kahramanlar.
Akapella.
Akapella Kahramanlık sırası biz de izliyoruz. Sonra ise yemek yedikten sonra bir tane video çekeceğiz. 3 marka challenge ya da daha fazla bilmiyorum. Arkadaşlar, videoyu bitirdik. Ay. Söylemiş miydim bunu? Tamam, bekle. Söylemiş miydim bunu?
Söylediysem öyle bir daha söylüyorum. Arkadaşlar videoyu çektik. Bitirdik. Aslında 3 tane, 4 tane bir tane çektik. Market Challenge ve 3 tane de kutu oyunu. Sonra ben biraz yemek yedim. Şimdi temizliyorum burayı. Arkadaşlar tamam. Tam çorbayı da kapattım. Ben şimdi biraz çay içtim. Şimdi arkadaşlar arkadaşıma hediye almaya gideceğim. O yüzden üstümü değiştireceğim. Arkadaşlar sabah almayı düşündüğüm kazağı alacağım. Çünkü dışarısı daha serin. Hoppa. Dolabım. Sabah çok düzenliydi ama şimdi videoyken çünkü her videoda üstümü değiştiriyorum ama son iki videoda değiştirmedim. Aynı üstüme aynı şey girdim. O yüzden <laughs> neden koştum bilmiyorum merdivenden. Bunu giyeceğim şimdi. Giydim arkadaşlar. Böyle oldum. Şimdi saçımı tarıyorum. Koydum. Başka tarak yok. Hepsi aşağıda kaldı. Oldu. Şimdi benim böyle bir şey yapmam lazım. Kulağımı delmem lazım. <laughs> Yani o anlamda değil de kulağım delik de kapanıyor sürekli. Okulda da yasak çünkü. O yüzden şimdi deleceğim bir kapanmasın diye. Yoksa tekrar delmek gerekiyor sonra. Aynadan bakıp yapmaya çalışıyorum. Ay yok, daha kapanmamış. Yumuşak girdi. Ama görünmemeye başlıyor. Bunu sevmiyorum. Tamam. Bu hafiften kapanmış yaptım. Bitti. Şimdi aşağı iniyoruz. Arkadaşlar annem kıyafetimin üstünü beğenmedi. Değiştirmem gerekiyor. Şimdi dolapla böyle sohbet edeceğim, kahve içeyim. İşte ne giyeyim senden sence? <laughs> Bilemiyorum. Şortla gezeyim. <laughs> Şort tişörtle gezeyim. Düşüyor her şey. Koydum şuraya. Seçiyorum. Krema kıyafeti giyeyim o zaman. Beyaz hiç giyesim yok.
Düştü. Tamam. Şimdi şunu giyeceğim. Cutest and the best friend ever. Bunu giyeceğim. Tamam, dolabım daha da düzeldi. Krema şey eklenince içine. Çok güzel oldu. Ha, askı da girdi. Mükemmel oldu. Şimdi bunu asacağım. Bir tane daha eklenecek. Değiştiriyorum. Hoppa. Giyindim arkadaşlar. Bence bu da güzel oldu. Tamam, şimdi ise çıkıyoruz. Ayakkabı giyiyorum arkadaşlar. Bu ayakkabıyı giymek gerçekten 2 saatimi alıyor. Bu ayakkabı giymeme 2 saat alıyor dedim. Ah. Yok bir şey gelmiş sanki. Sanki annemi birisi aramış gibi geldi de aramadılar. Arkadaşlar, şimdi dışarı çıktık. Berkaycık koşma. Şimdi ise daha bilmiyorum, kıyafet alacağız herhalde ya da başka bir şey. Çıktık, şimdi gidiyoruz yavaşça. Geldik eve arkadaşlar. Arkadaşlar, tüm çantalar burada. Şöyle diyeyim. İlk önce Defacto'ya gittik. Defacto'dan bana bir şeyler aldık. Sonra ise LC Waikiki'ye gittik. Oradan Berkay'a aldık ve bana da bir şeyler aldık. Sonra ise Koton'a gittik. Berkay'a bir şeyler aldık ve en son şeyde Koton'da yani. Ay, nefes nefes kaldım. Hediyeyi alabildik arkadaşlar. Şimdi birazdan hediyeyi paketleyeceğiz. Sonra ise yemek yiyeceğim ve herhalde artık bir maske yapıp uyurum. Yani maskeli değil de maskeyi yapıp temizleyip uyurum. Böyle yapacağız. Arkadaşlar, ben şimdi yukarı odaya çıktım. Yeni aldığım pijamayı giydim çünkü bu çok rahat. Durun, tam göstereyim size. Çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar, biz bir tane daha video çekeceğiz. O videoda da odama yeni yıl konsepti yapacağız. Ama şimdi burası biraz kirli. Göstereyim size. Biraz değil, çok kirli. Şimdi benim burayı toplamam bir 10-20 dakika aldı. Ay, sizin arkadaşlar ise beklemeniz bir saniye. Hazır mısınız? Durun, kirli olan bir yer göstereyim de. Ay. Tamam. Hazır mısın? Bu arada gözükmüyor hiç. Tamam, şöyle. Ha. Hayır, temiz yer gözüküyor. Ha. Ha, böyle, böyle dursun. Tamam. 1 2. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Tamam, 1 2 3. Görüşürüz.
Arkadaşlar <laughs> temizledim. Tertemiz oldu. Gerçekten odam yenilenmiş gibi şu an. Buraya da böyle süsleri koydum. Daha süslemedim ama şimdi süsleyeceğiz. Çok güzel oldu, her yer tertemiz. Süsledim arkadaşlar. Burayı da böyle süsledim. Ağaçta değişiklik yok. Sadece bir tane kar tanesi koydum. Burayı böyle süsledim. Koydum oraya bazı şeyler. Ha, bir tane de tabak koydum buraya. Ve buradaki eşyalarımı da bunun üstüne koydum daha güzel olsun diye. Eğer neden böyle yaptığımı soruyorsanız şimdi maske yapacağım. O yüzden bunun için şuraya koyuyorum. Maskeyi yaptıktan sonra görüşürüz. Arkadaşlar maskeyi sürdüm. Şimdi 5-10 dakika bekleteceğim. Arkadaşlar artık gece oldu. Ben gece koydum. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kocaman kocaman öpüyorum. Bay bay. Görüşürüz. İyi geceler.